Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin. Oğuzhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Twitch bizi çok değiştirdi ya Oğuzhan. Bak mikrofon getirdin önüme, açıyı değiştirdin değil mi?
Evet.
Bir bakış açısı oldu. Twitch yayınlarımıza bekliyoruz. Gitar derslerimizi analiz ediyoruz. Sohbet, muhabbet, goy goy hepsi var ya. Çok güzel geçiyor. Beste yapıyoruz. Dersimize başlamadan önce arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Oğuzhan nasıl açılıyordu sen göster şu an. Çok basit, tıklıyorsunuz, zile tıklıyorsunuz, açıyorsunuz. Hemen dersimize başlayalım. Bugün çok güzel bir parça yapıyoruz Oğuzhan.
Hangi parça hocam?
Dünyadan uzak.
Gerçekten güzel bir parça.
Ama nereye yakın? Kime göre, neye göre? Başlayalım. Arkadaşlar önce ritmiyle başlayalım. Çok güzel bir ritmi var. Çok hoşuma gidiyor. Bu. Bunu bir düşün bakalım ne olabilir? Oğuzhan, sen tahmin etmek ister misin?
Bursa, İzmir.
Bursa İzmir değil mi? Bursa İzmir. Aslında orijinal ritmimiz Bursa İzmir. Biz ne yaptık orada? Bursa Esmir. Bursa Esmir. Es'i öğrenmediysen suslarla ilgili videomuz var. Oraya gidip iyice bu sus olayını öğren derim. Ritim kalıplarıyla ilgili de sıkıntın varsa ritim derslerimiz de var. Oradan da iyice öğrenip buraya gelmeni tavsiye ederim. Çünkü ritimde çalmak bizim için çok önemli. O zaman parçayı içselleştirip anlıyoruz Oğuzhan. Sonrasında diğer şarkılarda aklımıza geliyor mesela, aa burada bunu yapmıştık, şurada da deneyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım derken bir bakıyorsun kendi ritmin oluşmuş. O yüzden çok önemli. Ritmimiz çok basit. Tam pa esta, tam ta esta ya da Bursa İzmir, Bursa Esmir. Artık hangisi hoşuna gidiyorsa onu söyleyebilirsin. Sana tavsiyem şu: Bursa Esmir ya da ta ta esta. Bu ikisi güzel olur diye düşünüyorum. Ritmimiz Bursa Esmir ama fakat orada Mir'den sonra iki vuruş daha bekliyoruz. Orada seslerimiz uzaması lazım. Şu yani la minörde yaparsak onu. 1 ve 2 ve 3 4. 1 ve 2 ve 3 4. Bir de bunu Oğuzhan metronomla çalışalım mı? 70 metronomla. Son 2. 1 ve 2 ve 3 4. 1 ve 2 ve 3 4. 1 ve 2 ve 3 4. Bu şekilde metronomla anladıysan süpersin. Geldim. Kaç tane akorum var ona bakacağım. İlk bölümdeyiz.
3 tane akorum var. La minör, sol majör ve re minör. Akorlarla ilgili sıkıntın varsa akorlar dersine gel. Niye bu kadar ders ders diyorum Oğuzhan? Belki izleyicimizin ilk videosu bu olduğu için her videoda bunu tekrar edeceğim. Çünkü önemli. Bunları nasıl öğrenmen gerektiği falan her şeyi orada anlatıyoruz. Sizle birlikte egzersiz de yapıyoruz. Akorları iyice içselleştirip gel. Öğrenmediğin bir akor varsa. Şimdi ilk iki kıtayı bu iki bilgiyle birleştirip çalıyorum. Sen de takip et. Bir de arkadaşlar başlamadan önce ritmin ortasında akor geçiyor. Bir tane örnek vereceğim. Bursa Esmir. Burada geçiyoruz. Bursa Esmir. Sayalım. 1 ve 2 ve 3, 4. 1 ve 2 ve 3, 4. Bu part part bunları çalışırsan daha iyi anlarsın olayı. Bir daha yapalım. 1 ve 2 ve 3, 4. 1 ve 2 ve 3, 4. Burada geçiş yok. Hatta sana tavsiyem bu 3 akorda şarkıyı hiç düşünmeden 1 ve 2 ve 3, 4. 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 Böyle karıştırıp da çalışabilirsin. Bunu niye istiyorum? Biraz özgür olmanı istiyorum. Yani sen bu bilgileri alırsan 3 tane akorun var. Bursa ve İzmir ritmini esli olarak yaptığın zaman bak bu bilgileri aldın eline. O zaman ne yapabilirsin? İstediğin gibi bunu değiştirip karıştırıp çorba yapıp kendine özgü bir şey yapabilirsin. Zaten bunlarla binlerce şarkı var. O zaman ilk iki kıtamızı bu bilgilerle çalalım. Arkadaşlar sözler aşağıda yazıyor. Ben bazı yerlerde söyleyeceğim. Telife takılmamamız için böyle bir şey yaptık. Benden sonra sen söylemeye çalış. Hemen başlayalım. 70 metronomdayız. İki boş yapalım. Bir yol var ama her yerde tuzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, gel vazgeçelim hiç zorlamadan.
Bir yer bulalım dünyadan uzak. Buraya kadar tamam mıyız Oğuzhan?
Evet.
O zaman ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümün ritmi başka bir ritim. Ritmine bakalım. Birkaç tane de akor eklenecek. İlk akorum Fa maj 7. Fa maj 7 akorunu çalacağız. Bunu bara basmayalım diye yapıyorum. Ama sen bara basabiliyorsan bunu bareliye basabilirsin. Zaten her şarkının ikinci videosu olacak. Daha alternatif nasıl çalabiliriz? Ton nasıl değiştirebiliriz? Kendi tonumuzdan nasıl bulabiliriz? Transpoze nasıl edebiliriz? Bu gibi bilgiler olacak. Orada bareliler basılacak ama ben de burada kısaca bahsedeyim. Şimdi biz Fa maj 7 basacağız. Akorlar kısmında, akor derslerimizde bu Fa maj 7 var. Oradan bakıp çalışıp içselleştirebilirsin. Ritmimiz ne? Tahmin eden var mı? Biraz dinleyin, bekleyin bakalım, tahmin edin. Bir daha çalıyorum. Oğuzhan, sence ritim ne?
Ankara Karaman Gelibolu Ankara.
Süpersiniz. Bunu bilenler harikasınız. Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara. Vurgulara dikkat edin. Bolu, Ankara, Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara. Bu ritimle ilgili bir sıkıntın varsa bu şekilde kapatıyorsun gitarını. Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara. Bunu yaparken konuşabiliyorsan aslında bitmiştir olay. Gelibolu, Ankara. Sonra şarkı söylerken çünkü zorlanmazsın. Bu şekilde bunu yaparken birilerine hal hatır sor. Değil mi Oğuzhan? Nasılsın Oğuzhan bugün?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz kardeş, güzeliz. Bak gitar çalışıyoruz, ritim çalışıyoruz. Bu şekilde muhabbet edebiliyorsan küçük bir tavsiye.
Çok güzel.
İlla muhabbet etmene gerek yok bu arada. Fa majörde sonra çalışabilirsin. Parçamız slow olduğu için yumuşak çalmanı tavsiye ederim. Bunun yerine yaydıra yaydıra. Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara, Ankara, Karaman, Gelibolu, Ankara. Aragaz gibi olsan Ankara, Gelibolu, Ankara.
Kara. Evet, bu şekilde ritmimiz bittikten sonra mi minör akorumuz var arkadaşlar. Mi minör akorumuz zaten çok basit. En basit akorlarımızdan birisi. Fa majör ve mi minör ekliyoruz. Evet, ikinci kısmı da yapalım bakalım. İkinci nakaratta iki tane söz var. O iki sözü birlikte yapalım. Ayırmayalım yani. Normalde ilk başta söylemiyor ikisini birden. O sıralamayı artık sen kendin yaparsın. Ben burada partları sana öğretiyorum. Ritmi öğretiyorum. Ne yapacağını öğretiyorum. Sen onu sıralamaya kendin koyarsın diye düşünüyorum, değil mi Oğuzhan?
Evet.
Baştan sona çalmaya gerek yok. Arkadaşlar, ritmi içselleştirmemiz niye önemli? Çünkü bu şarkıda direkt girmiyor. Ritim başlıyoruz. Man derken Ankara Karaman derken sözler başlıyor. Ankara yine gözümüz, Ankara kara yine gözümüz. Bu şekilde başlıyor. Bunu da çalışabilirsin. Ankara kara yine gözümüz diye başlıyor. Sadece bu kısmı yaptıktan sonra gerisi basit zaten. Bu şekilde başlayalım. Son 2, 3, 4. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yapamadığım birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar. Sen beni bu şehirden kurtar. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Burada da bir geçiş var arkadaşlar. Dünyadan uzak kısmında. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Ankara Karaman Gelibolu Ankara. Man'da ikinci akora geçiyorsun. Ankara Karaman Gelibolu Ankara. Dünyadan uzak. Ankara Karaman Gelibolu Ankara. Dünyadan uzak. Evet arkadaşlar, bu şekilde part part işledik. Bazı detaylar var. O detayları da başka derslerde transpoze, işte başka tondan, bareli, artık ne istiyorsa şarkı, biz ya da o an ne hissediyorsak onu öyle bir derste yapacağız. O derse de bekleriz. Önce bu dersi bitir, sonra ona gel. Şimdi arkadaşlar baştan sona çalacağım şarkıyı. Bazı yerlerde söylemeyeceğim. Aşağıda zaten yazıdan takip edersin. 84 metronomla çalıyoruz. Biraz daha yakın hızına. Arkadaşlar son bir bölümümüz kaldı. Girişten nakarata geçerken Crescendo dediğimiz böyle hani yavaştan böyle şöyle düşünün. Yavaştan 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 yükseliyor. Aynen konuşma gibi. Yavaştan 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 yükseğe doğru giden böyle bir şey var. Bunu duymuşsunuzdur zaten. Hem bu elimizin kontrolü için güzel bir hareket. Nerede kaldık diyelim. Dünyadan uzak. Es ta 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 ta. Es mir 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 mir. Aslında İzmir yapıyorum. Böyle crescendo yaparak. Es mir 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 mir. İstersen es'i şöyle yapabilirsin. Geldim mesela. Dünyadan uzak. Yine gözümüz yük. Bu şekilde bir giriş var. Bunu da böyle nasıl çalışacaksın? Esmir, İzmir, İzmir, İzmir. Esmir, İzmir, İzmir, İzmir. Ağzınla söylersen çok daha hızlı çalışabilirsin. Ağzınla da böyle İzmir, İzmir, İzmir de. Esmir, İzmir, İzmir, İzmir. Bu şekilde yaparsan süper oturur. Hemen başlayalım. Baştan sona çalıyoruz şimdi. 84 metronomdayız. Sen de takip et. Bazı yerlerini söylemeyeceğim. Altta yazıyor zaten. Gözünle takip edersin ya da sen de söylersin. Son, 2, 3, 4. Bir yol var ama her yerde tuzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde. Doydum artık, bana müsaade. Bir yer bulalım Yapamadığım birçok şey var. Sen beni bu şehirden kurtar, bir yer bulalım dünyadan uzak. Buraya kadar çaldıysan hepinize koskocaman bir... Ki bu alkış az oldu Oğuzhan. O zaman bu alkışı tamamen çalıp bize YouTube'dan videonu böyle hashtag gezgin müzisyen diye atarsan, bu şarkıyı da böyle güzel sesinle söyleyip, söyleyemesen de sadece çal böyle, mesela videoyu aç önüne, bir yandan da çal, bize bunu atarsan daha büyük alkışlar seni bekliyor. Herkese de gösteririz değil mi Oğuzhan? Ne güzel olur.
Evet.
Harikasın. O zaman anlamadığın bir şey varsa yorumlara yaz. Başka ne yapsınlar Oğuzhan?
Beğendiyseler beğenebilirler.
Beğen tuşuna basın mutlaka.
Abone olabilirler.
Abone olun, paylaşın.
Müziği paylaşabilirler.
Başka?
Yorum yazabilirler.
Yorum yazabilirsiniz. Katıl butonumuzdan bize destek olabilirsiniz. Bunlar çok önemli şeyler. Siz ne kadar desteklerseniz biz o kadar büyük projeler yapacağız. Twitch yayınlarımıza mutlaka gelin arkadaşlar. Hem çok güzel sohbet ediyoruz, hem müzik yapıyoruz, hem bir şeyler öğreniyoruz. Ben sizden, siz benden, ondan bundan derken bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.